Merhaba arkadaşlar. Bir kez daha özel bir video için geri döndük, sevgili Galatasaray'ımızla ilgili tüm taze haberleri getiriyoruz. Haberlere dalmadan önce, kanala abone olmayı unutmayın ve takımı desteklemek için o beğeniyi bırakın, böylece kulübümüzün heyecan verici hiçbir detayını kaçırmazsınız. Galatasaray'ın sezon başında kadrosuna kattığı İlkay Gündoğan, kısa sürede sarı kırmızılı formaya hızlıca adapte olarak takıma hem tecrübesiyle hem de liderliğiyle büyük katkılar yapmaya başladı. Manchester City gibi bir futbol devinden bedelsiz olarak transfer edilen otuz dört yaşındaki Yıldız, Konyaspor maçında gösterdiği performansla sahada farkını net biçimde ortaya koydu. Orta sahada oyunun temposunu kontrol eden, pas organizasyonlarını sağlayan ve arkadaşlarını yönlendiren İlkay, teknik direktör Okan Buruk'un oyun planının tam merkezinde yer alıyor. Fiziksel olarak hala üst düzeydeki formuyla maç içinde kritik hamleler yaparak Galatasaray'a umut veriyor. İlkay Gündoğan, sadece saha içindeki futboluyla değil, aynı zamanda liderlik vasıfları ve rol modeli olarak da takımda öne çıkıyor. Avrupa kupalarında kazandığı başarılar ve uzun yıllar Pep Guardiola gibi bir teknik adamla çalışması, onu Florya'da özel bir isim haline getirdi. Takım arkadaşlarının sahada ve soyunma odasında ona duyduğu saygı kısa sürede kendini gösterdi. Konyaspor maçında kaptanlık bandı olmamasına rağmen sergilediği duruş ve takım yönetme becerisiyle gerçek bir lider gibi hareket etti. Kulüp kaynaklarına göre Okan Buruk onu, sahadaki yardımcı antrenör gibi görüyor, bu da teknik ekiple olan uyumunu ve takımın dengesini güçlendiriyor. Çocukluk aşkı olan Galatasaray formasıyla buluşmanın heyecanını her maçta gösteren İlkay, İstanbul'a ailesiyle birlikte hızlı adapte oldu. Eşi Sara ve oğlu Kais ile yaşadığı mutluluğu maç sonlarında tribünlerle paylaşması, duygusal bağını ortaya koyuyor. Bu bağ, onun sahadaki performansını da olumlu etkiliyor. Galatasaray için sadece profesyonel bir futbolcu değil, aynı zamanda gönülden bağlı bir taraftar gibi sahaya çıkması, takımda aidiyet duygusunu artırıyor ve genç oyuncular için büyük bir örnek oluşturuyor. Takım içindeki pozitif iletişimi ve liderliği antrenmanlarda ve soyunma odasında da hissediliyor. Genç oyuncularla yakından ilgilenip saha içindeki yönlendirmeleriyle takımın taktiksel organizasyonunu kolaylaştıran İlkay, teknik direktör Okan Buruk'un işini hafifletiyor. Süper Lig ve Avrupa Kupalarında şampiyonluk hedefleyen Galatasaray için uluslararası deneyime sahip böyle bir liderin varlığı özgüveni artırıyor. Oyun içindeki detaylara gösterdiği özenle her iki yönlü katkı sağlayan Gündoğan, tam bir saha lideri profili çiziyor. Galatasaray taraftarları şimdi büyük bir heyecanla İlkay Gündoğan'ın bu sezona nasıl damga vuracağını bekliyor. Onun saha içindeki liderliği, oyun zekası ve takıma kattığı profesyonellik, sarı kırmızılıları şampiyonluk yolunda çok daha güçlü kılıyor. Okan Buruk'un sisteminde anahtar oyuncu haline gelen İlkay, adım adım Galatasaray tarihine geçecek bir sezonun kapılarını aralıyor. Taraftarlar için her maç artık sadece skor değil, İlkay'ın oyun yönetimini ve fark yaratacağı anları izlemek de büyük bir heyecan kaynağı. Bu hikaye daha yeni başlıyor.
Galatasaray, genç Brezilyalı yıldız Endrick için büyük bir heyecan ve kararlılıkla harekete geçti. Palmeiras ve Real Madrid'de sergilediği performanslarla dünya futbolunun en parlak yeteneklerinden biri olarak gösterilen Endrick, hem hız hem de golcülüğüyle dikkat çekiyor. Sarı Kırmızılılar, genç forvetin transferinde güçlü bir istek sergileyerek, taraftarlarına yepyeni bir umut ışığı sunmayı hedefliyor. Endrick'in sadece yeteneği değil, aynı zamanda genç yaşına rağmen gösterdiği olgunluk ve liderlik potansiyeli, Galatasaray'ın uzun vadeli planları için büyük önem taşıyor. Endrick'in kariyerinde şimdiden kırdığı rekorlar ve attığı kritik goller, Galatasaray'ın bu transferde ne kadar iddialı olduğunu gözler önüne seriyor. Real Madrid formasıyla La Liga ve Şampiyonlar Ligi'nde gol sevinci yaşayan genç yıldız, Sarı Kırmızılıların hücum hattını bambaşka bir seviyeye taşıyabilir. Taraftarlar, Endrick'in Galatasaray'da yaratacağı etkiyi sabırsızlıkla beklerken, yönetim de bu transferin kulübün geleceğine büyük katkı sağlayacağına inanıyor. Futbol dünyasında merakla izlenen bu gelişme, Türkiye futbolunu uluslararası arenada daha da parlatabilir. Endrick, hızı, tekniği ve golcülük yeteneğiyle dikkat çeken nadir yeteneklerden biri olarak öne çıkıyor. Sahada soğukkanlılığı ve oyunu okuma becerisiyle takımın hücum gücünü önemli ölçüde artırıyor. Teknik direktör Okan Buruk, bu genç yıldızı Galatasaray'a kazandırarak takımın atak organizasyonlarını güçlendirmeyi ve yeni şampiyonluklar hedeflemeyi amaçlıyor. Buruk'un özel tercihleri arasında yer alan Endrick, hem saha içindeki performansıyla hem de geleceğe yönelik potansiyeliyle Sarı Kırmızılıların en büyük kozu olacak. Bu taahhüdün bir parçası olun. İlerlemeden önce beğeninizi bırakın ve takımımızla ilgili özel güncellemelerden hiçbirini kaçırmamanızı sağlamak için kanala abone olun. Daha fazla haberle devam ediyoruz. Endrick, iki bin yirmi iki iki bin yirmi dört sezonlarında Palmeiras formasıyla gösterdiği etkileyici performansıyla Brezilya futbolunun en parlak genç yıldızlarından biri olarak dikkat çekti. seksen iki maçta attığı yirmi bir golle sadece golcülüğünü değil, aynı zamanda oyun zekasını ve sahadaki etkisini de kanıtladı. Genç yaşına rağmen kritik anlarda sorumluluk almaktan çekinmeyen Endrick, Palmeiras'ın birçok önemli zaferinde kilit rol oynadı. Özellikle hücum hattındaki hızı ve çevikliği, rakip savunmaları zor durumda bırakırken, takım arkadaşlarına da pozisyonlar yaratma konusunda büyük katkı sağladı. yirmi üç yirmi dört sezonunda Real Madrid'e transfer olmasına rağmen, otuz yedi maçta yedi gol atarak Avrupa'nın zorlu liginde de kendini kanıtlamaya devam etti. Endrick'in Galatasaray'a transferi, sarı kırmızılı ekip için büyük bir fırsat olabilir. Hem genç yaşına rağmen yüksek tecrübe kazanmış hem de uluslararası arenada kendini göstermiş bu yıldız oyuncu, takımın hücum gücüne önemli bir ivme kazandıracaktır. Teknik direktör Okan Buruk'un oyun planlarına hızlı adaptasyon sağlayabilecek Endrick, Galatasaray'ın Süper Lig ve Avrupa Kupalarındaki rekabetçiliğini artıracak. Taraftarların beklentisi, Endrick'in dinamizmi ve yetenekleriyle takımın hem skor üretiminde hem de oyun kontrolünde yeni bir soluk getirmesi yönünde.
Bu potansiyel transfer, Galatasaray'ın geleceğine yapılan büyük bir yatırım olarak görülüyor. Galatasaray taraftarına soruyoruz, Endrick transferi sizce takıma nasıl bir katkı sağlayacak? Genç ve yetenekli bu oyuncunun sarı kırmızılı formayla sahada hangi farkları yaratacağını düşünüyorsunuz? Okan Buruk'un tercihi olarak takıma katılan Endrick'in hem gol yollarındaki becerisi hem de oyun içindeki dinamizmi, sezon boyunca takımın kaderini değiştirebilir mi? Sizce Endrick, Galatasaray'ın şampiyonluk yarışındaki en büyük kozu olacak mı? Görüşlerinizi bizimle paylaşın, bu heyecan dolu yolculukta sizin sesiniz bizim için çok değerli. Ayrıca, Endrick'in performansından neler bekliyorsunuz? Genç yaşına rağmen uluslararası arenada kendini kanıtlamış bir futbolcu olarak, Galatasaray'da beklentileri karşılayıp takımın lider oyuncularından biri olabilecek mi? Onun oyun tarzı ve potansiyeli takımın hücum gücünü nasıl etkileyecek? Sizce Endrick, saha içinde ve dışında takıma nasıl bir enerji katacak? Sizce bu transfer Galatasaray'ın geleceğine ne kadar yön verebilir? Düşüncelerinizi duymak için sabırsızlanıyoruz. Galatasaray'ı her gün güncellemektedir. Şimdi abone olun ve özel haberleri almaya devam edin. Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın, katılımınız Galatasaray için önemlidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.